Doğum gününüz kutlu olsun.
Çocuklar çok teşekkür ederim. Aslında yarın. Sağ ol canım, çok mersi.
Evet, bugünden kutladı arkadaşlarınız, sürpriz yaptı.
Evet, sürpriz yaptılar. Bugün hiç beklemiyordum gerçekten. Kotil'in arabası geldi galiba. Ha tamam. Ee, bekletmeyeyim o yüzden. <laughs> Nasılsınız Recep Bey?
Neler söyleyeceksiniz? Yeni bir yaşınıza giriyorsunuz.
Bilmiyorum, çok mutluyum ben <laughs> şu, şu anda. Bu kadar güzel bir sürpriz beklemiyordum. Birkaç kişi aslında böyle çaktırmadan ben bu akşam gelemiyorum falan dedi. Anlamamıştım ama sağ olsunlar, inanılmaz bir akşam.
Nasıl bir sürpriz oldu ki? Biz tam konuya hakim değiliz.
Ee, yani gel bir şeyler yiyelim falan dediler. Bir şeyler atıştıralım falan. Bir geldim otuz kişi buradaydı. Sağ olun, çok teşekkürler.
Neler dilediniz peki yeni yaşınızdan Burcu Hanım?
Kaçıyorum. Güzel şeyler diledim.
Konuşamadık, bari burada konuşalım.
Kusura bakmayın, çok teşekkür ederim.
Kutlu olsun.
Teşekkür
Nasılsınız?
Yine doğum günü
ederim.
Neler dilediniz? Bir konuşsaydık bir şeyler diledik.
Güzel şeyler diledim. <laughs> Sonra...
Yine bir doğum günü partisine mi acaba?
Yok hayır, eve gidiyoruz artık.
Bitti mi?
Bu son muydu?
<laughs> Sağ olun, kolay gelsin.
Kaçıncı peki bugün?
Bugün ikinci daha.
İki mi bitmez mi yani?
<laughs> Kolay gelsin.
Peki bu sene aşk dilediniz mi kendinize?
Bay bay.
Evlilik dilediniz mi?
Kolay gelsin. Bay bay canım.